Herkese günaydın. Biz kalktık. Kahvaltıya iniyoruz şimdi. Benim oğluma bakın yahu. Kimin oğluşu bu? Vallahi nerede istiyorsa oturuyorum. Kolay gelsin. Evet, şimdi Türk kahvemizi de söyledik. Şöyle biraz güneşin altına oturalım da biraz melek ısınalım ya. Üşüdün gibi sanki. Prensese bakın arkadaşlar. Prensese. Et annem. Evet, aferin.
Ya şimdi birazdan ama şimdi kahve yapıyor abi. Birazdan kahvaltı hazırlarken dersin.
Ah. Ayağı acıyor baksana ya. Sırf Selda çok kötü oldu.
Ya niye bu kadar böyle?
Çocuk ayağı yara olmuş, terliğini bile zor giyiyor.
Alerjisini önlemek için bir şey var mı acaba?
İlaç verdim ama şimdi kuruduktan sonra yine sürerim.
Kulağı dün çok kötüydü ya. İyiymiş ama bak.
Selam. Şimdi arkadaşlar sizlere biraz burada yaşadıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Efendim. Evet, çok güzel. <clears throat> Şimdi sizlere burada biraz yaşadıklarımızdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada nasıl, tatilimiz nasıl geçti, neler yaşadık, biraz bunlardan, biraz gerçeklerden bahsedelim.
Balkon konuşması başladı.
Öncelikle şunu söyleyeyim, harika bir oteldeyiz. Çok aşırı aşırı memnun kaldık. Yani yanlış mıyım Melek?
Çok gerçekten çok güzel.
Aşırı derecede memnun kaldık.
Çok sevdik.
Çok, evet, aynen öyle.
Çocuklarla çok rahat ettik.
İlgi çok güzel, alaka çok güzel. İnsana hiç rahatsız eden hiçbir durum, hiçbir ortam yok. Bayağı iyiydi. Yani otelle ilgili puanımız gerçekten on üzerinden on beş falan. Çok memnun kaldık. Bir daha olsa bir daha buraya gelirim. Ama gel gelelim ki e, <clears throat> burada taksiler aşırı aşırı kazıkçı arkadaşlar. Nasıl diyeceksiniz? Asla para üstü vermek gibi bir durumları söz konusu dahi değil. Yani siz seksen beş lira tuttu, yüz lira verin, onu bile vermiyorlar yani artık. Üst para ver, üst para üstü vermek gibi bir alerjileri var.
Bozum yok.
Bozuğum yok, param yok diyor. Orada tomar tomar paralar var ama asla vermiyorlar. Böyle bir sorun yaşadık. Taksiler aşırı pahalı yani. Gerçekten bir kilometrelik yere yetmiş T L ödüyoruz. Öyle düşünün yani ne kadar pahalı. Kaç para ödedik? elli beş altmış beş T L ödedik değil mi?
Şey yedim, altmış yedi lira ödedik yani.
altmış yedi liralık para üstünü almadığımız için yetmiş T L işte, öyle düşünün yani. <laughs> Hiçbir şekilde para üstü almıyoruz. Yani bir kilometre yetmiş T L ödediğimiz bir yer düşünün yani. Ondan sonracığıma <clears throat> dün biraz alışverişe dedik çıkalım. Ee, başıma gelen şöyle saçma bir şey. Alışverişe çıktık. Ondan sonracığıma e, alışveriş yaptık. Bir şey aldık falan. Neyse kartımı verdim. Kartımı çekti. Kadın çekme dedi. Bir daha çekti falan. Oradan akşam biz gittik verandaya, biliyorsunuz ki dün e, Vlog'da zaten ben e, sizlere göstermiştim. Çok güzel bir eğlence mekanına gittik. Aa, ben orada bakıyorum ki hesabımda para yok.
Nasıl olur, nasıl olur, nasıl olur? Sonra ablam dedi ki, kızım dedi saçmalama. Sen bir şey harcamadın, bu paran nereye gitti? Bir araştırdım, oradaki bayan iki defa para çekmiş.
Ha.
Allah'ım ya, ben hani kafayı yiyeceğim.
Anne, anne. Anne.
Efendim anne.
Ondan sonra hadi Instagram adresleri vardı, oradan oraya ulaştım falan filan.
Baksana bir çay kaşığıyla sihirbazlık yapacağım. Anne.
Asla bir dönüş alamadım.
Oha.
Dedim ki sabahleyin ararım. Neyse orada oturuyoruz verandada. Ee, yani biz kişi başı yedi yüz elli T L ödedik. Yani bin beş yüz T L para ödedik arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Yani beş yüz beş yüz bir şey yok. Sonra ondan sonra ablam şey dedi, hani var mı da hani bir küçük bir atıştırmak geldi ama bir ara sıcak bir şey var mı? Var dediler. Bir kırk dakika sonra falan geldi değil mi? Yok, oturduktan bir kırk dakika sonra falan geldi herhalde ara sıcak.
Yani bayağı sonra geldi.
Çok geç, belki bir saat bile olmuştu. Çok geç geldi. Ondan sonra ara sıcak geldi. Bir şeyleri atıştırdık edelim dedik. Sonra zaten saat on iki buçuk oldu. Dedik artık kalkmamız lazım. O saatten sonra da şeyi bulamayız biz. Otobüs mecburen taksiyle döndük. Ondan sonra e, bugün sabah bakıyoruz <laughs> verandada aslında tatlı vesaire bir şeyler varmış ama bunları da getirmediler.
Ama şey için olabilir. Ana yemek menüsüne dahil olabilir tam.
Onu arayıp soracağım.
Çünkü söylemedi oradaki, sadece meze ara sıcak.
Çünkü gerçekten büyük bir para arkadaşlar. bin beş yüz T L ödeyip de sadece üç, üç tane mezeyle geçmek çok saçma geldi bana, bilmiyorum. Neyse biz burada
Üç tane meze değil canım, bir sürü şey vardı, saçmalama açın.
kaç tane yani işte ben misal olarak diyorum ama çok azdı yani. O paraya değmezdi bence. Sonra gelen işte belki işte o balıklı balıklı birkaç bir şey gelmişti. Onlar belki hani daha iyiydi. Ondan sonra sahilde kumru yedik, dört yüz T L para ödedik. Kumru yani sahilde ara sokakta kumru yedik. Kumru değil mi kız?
Kumru.
Ona çok ona çok şaşırdık.
İzmir kumru.
Ablam diyor ki orada seni kazıklamış olabilirler diyor. Bilmiyorum yani. Ola, olabilir. Bilmiyorum. dört kişi kumru yedik, kola içtik, dört yüz T L verdik maşallah. Öyle bir yer bayağı pahalı ama sunulan hizmet o paraya değmiyor yani. Dün gittiğimiz verandada ışıklar bile açık değildi ki çekim bile yapamadım. Düşünün artık.
Zaten orası çok loş bir mekan da arka taraftaki ışıkları da yakabilirlerdi.
Bir de deniz kıyısı olduğu için ışıklar yanmış olsaydı denizin ışıltısını da görebilirdik.
Yo, yine aynı öyle görünmüyor da şey gibi düşünme.
Ne?
Şimdi arka taraftaki ışıklar, arka taraftaki masalar boştu ya, dolu değildi ya.
Hmm.
Arka taraftaki ışıkları yakmıyor. Normalde de orası çok
Yok ondan değil, ışığı kıstılar ama. Onu fark ettim ben.
ışıl ışıl bir yer değil. Zaten loş bir mekan orası. Hani şey,
Hmm, anladım. Anladım. Bilmiyorum işte öyle. En güzeli bizim otelimizdi yani. Bu otelde durup da vakit geçirmek <laughs> daha güzel olabilirdi. Neyse işte genel olarak bayağı pahalı ama anladığım kadarıyla sadece de adı kalmış. Herkes para göz olmuş gördüğümüz kadarıyla. Çünkü herkes bir şeyin parasını koparmak peşinde, <laughs> parası vermemek peşinde.
ama gerçekten çok pahalı. Yani beş yıldızlı çok lüks bir otelde e, tatil yapabileceğimiz parayı burada harcadık yani.
Her şey aşırı pahalı yani. Evet, çok çok rahat harcadık hem de. Yani İnanılmaz bir şekilde günde kaç milyar para harcamışız ve farkında bile değiliz yani. Bir beş yıldızlı bir otele gittiğinizde her şey içinde dahil olarak tek kişi beş bin T L'ye bence üç gece dört gün kalabilirsiniz. Burada fazlası bile gidiyor yani.
Evet, fazlası gitti.
Öyle söyleyeyim. Yemek içmek aşırı pahalı, mekanlar çok pahalı, ulaşım çok pahalı. Öyle yani. Şimdi çayımızı içiyoruz. İçi, üstüne sıcak çay.
Allah'tan şeye çok yakınız, merkeze. Yani merkeze mesafemiz dört beş dakika.
Biraz daha uzak olsa
Evet, o yakın olduğumuz için taksiler çok o kadar tutmuyor. Yine altmış yetmiş liraya merkeze gidebiliyoruz. Ama tabii git gel yüz yirmi lira.
ama günde yüz kırk T L, yüz, yüz elli, yani yüz yirmi ile yüz, yüz yirmi yüz elli T L arası günlük en az taksi paramız vardı.
Ulaşım paramız var, evet.
Aynen. Dün e, Alaçatı'ya minibüsle gittik zaten. Çünkü dedik oraya da gitmeyelim. üç yüz dört yüz lira yazar çünkü.
Bir de iki şey zaten bayağı uzak bir yer Alaçatı buradan.
Evet. İki tane bir.
Yani ne kadar sürüyor? Yarım saati geçiyor sanırım.
Geçtik galiba aynen.
Yol bayağı uzak Alaçatı'ya.
Aynen. Annen terliklerini çıkar giyme annem, ayakların rahat etsin.
Altta sallanıyordu.
Tamam öyle yani arkadaşlar. Bir genel olarak gerçekten otelimizden aşırı memnunuz. Yani bugün de çıkış günümüz. Konuşacağız bakalım. Akşam sekiz kırk beşte otobüsümüz var. Nerede bekleyelim, ne yapamıyoruz? Denize bir gidelim. Hiç denize gitmedik çünkü. Şimdi ona bir karar vereceğiz. <laughs> Öyle ya. Genel olarak yani biz buradan çok memnunuz da işte. Bakın nasıl memnun kalmıyorum. Baksanıza çocuklar ne kadar rahat ediyor.
Kuş sesleri, sakinlik.
Oynuyorlar, kuş sesleri, sakinlik, muhteşem bir yer ya. Ay buraya gelin arkadaşlar. Çok bayıldım buraya. O kadar tatlı insanlar var ki bir de burada. <laughs> E şöyle söyleyeyim, çalışanlar çok tatlı. Hiç rahatsız edecek hiçbir durum yok. Biz rahat rahat havuzumuza falan girdik çıktık. İki bayan olarak geldik ve çok rahat ettik. Yani iki bayan olarak her yerde çok rahat edemezsiniz. Özellikle çocuklarla. Burada <laughs> vallahi gayet sanki bizim evimiz gibiydi burası. Güzeldi yani, her şey için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar size kısaca çok güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Oyun oynayarak gerçek para kazanabildiğiniz bir sistemden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu bir oyun. Bu oyunda görevleri gerçekleştirerek gerçek para kazanıyorsunuz. Ciddi oranda kazanç sağlayabilirsiniz. Gün içerisinde e, günlük yevmiye şeklinde paralar alabilirsiniz. Görevleri tamamladığınız takdirde hesaplarınızda anında nakit paralar yatıyor. Sizlere bu uygulamanın ismini ve linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Mutlaka oradan bakın. Ve günlük olarak gördüğünüz gibi ben e, bugün otuz T L yatırmıştım. Hemen beş T L beş yüz on beş kuruş e, para kazandım. Ki çok az bir şey oynadım. Sizler de bu oyunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen üye olmak için İsminizi yazıyorsunuz, parola oluşturuyorsunuz ve cep telefon numaranızı girdiğiniz takdirde üye olmuş oluyorsunuz ve hemen görevleri tamamlayarak günlük olarak para kazanabiliyorsunuz.
Arkadaşlar, şimdi size biraz uygulamasından da Üye hesabı açılır, onu anlatacağım. Açıklamaya zaten size link koyacağım. O link üzerinden kayıt olacaksınız. Üye hesabı ya da nereye kullanıcı adınızı giriyorsunuz.
Gün içerisinde tabii ki ne kadar görev gerçekleştirirseniz o kadar fazla para kazanmanız mümkün.
Parolanızı giriyorsunuz. Şuraya cep telefon numaranızı giriyorsunuz. Şurada gördüğünüz doğrulama kodunu buraya giriyorsunuz ve kayıt ol diyorsunuz.
Bu uygulamayı ben çok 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 yeni keşfettim. Sizler de muhakkak deneyin derim çünkü çok güzel bir uygulama.
Kayıt ol dediğiniz zaman
Şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.
kaydınız gerçekleşiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi toplandık ve gidiyoruz. Toplamamız gerçekten aşırı aşırı uzun sürdü bu arada. Bir dakika. Telefonum çalıyor. Aşkım biz şimdi toplandık, odadan çıkacağız. Aşağıya ineyim, seni arayayım, olur mu? Ödemeyi halledeceğim çünkü şimdi. Hadi bay bay. Şimdi aşağıya ineyim, ödemelerimizi halledeyim. Heh, tamamdır. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bayağı dağıttık yalnız. Etraf çok dağınık. Hadi bakalım. Evet, ben şimdi valizle ineceğim arkadaşlar. Aşağıda görüşürüz. Şimdi ödemeyi halledeceğim. Can Bey'i bir çağıralım.
O şeyde kış bahçesinde oturuyordur.
Hmm. Yanağıma bak, çok kötü oldu. Heh. Selam arkadaşlar. Biz şimdi bugün beach'e gittik. Bir tane beach'e gittik ama orada benim şarjım bitti. Bu yüzden çekim yapamadım. Zaten yapıyor olsaydım da yapamazdım çünkü çekim yapmak yasakmış. Neyse şimdi artık eve geldik. Duşumuzu aldık. Ee, ondan sonracığıma çıktık. Dur anneciğim, dikkat et. Valizlerimizi hazırladık. Çıktık. Şimdi ablamın eşi geliyor bizi almaya. Otobüs almıştık. Otobüslerimizi iptal ettik. Şu an Çeşme sahildeyiz ve e, ablamın Aden Aden Çeşme sahildeyiz ve ablamın eşini bekliyoruz. Bir yandan da soda falan içiyoruz ama bugün gittiğimiz beach o kadar güzeldi ki çok eğlendik. Aşırı eğlendik. Biraz pahalıydı ama son günümüzde bir yerlerde değerlendirelim istedik açıkçası. Baktık otelde boş boş duruyoruz. Ne yapalım ne yapalım, bizim otelde onun için anlaşma yapmış. Bayağı da uyguna, yani uygun değil mi? Uyguna geldi diyelim. Yine de pahalıydı, öyle söyleyeyim açıkçası size. Öyle işte gittik oraya. E, gayet güzeldi işte, ilk üç dört saat falan oradaydık. Oradan çıktık işte, otele geri döndük. E, duşta yani duş elimizi vücutlarımızı yıkadık. Üstümüzü giyindik, valizlerimizi aldık, geldik sahile. Valizlerimizi ileride köşeye bıraktık. Onları şimdi ablamın eşi gelsin gideceğiz. Ama şöyle sahilde oturdum. Ben şöyle Aden'le birlikte burada oturuyorum. Ablamlar da burada. <laughs> Öyle yani, şimdi ablamın eşi de gelsin. Birlikte e, Bursa yolcusu kalmasın arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok iyi.
Beğendin mi burası? Ben de çok beğendim. Bek teyzeme bak, balık tutuyor. Anneciğim. Balık tutuyorlar, gördün mü? Ha? Evet, birazcık şöyle turlayalım dedik arkadaşlar. Son günümüzü oturarak değerlendirmeyelim. Biraz sonra derken işlem galiba geldi.
Alo. Tamam, atıyorum şimdi.
Hüseyin geldi. Şimdi otele gidiyoruz arkadaşlar. Otele gidip şey yapacağız. Eşyalarımıza bakar mısınız? Su bana ne kadar zarar verdi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Bir gece daha kalmak karar verdik. Hüseyin geldi, dedik ki bir günde madem o kadar yol geldim bir gün daha kalalım dedik.
Kazıklanmaya doymadık.
Kazıklanmalara doyamadık. Bir gün daha kalacağız şimdi. Buna karar verdik açıkçası. Öyle yani, şimdi bir gün daha kalalım.
Şimdi gündüz buradayız.
Yarın ona göre gideriz arkadaşlar.
Biz ilk günü
Evet, biz artık gidiyoruz arkadaşlar.
Çok sağ olun, görüşürüz.
Çok memnun olduk. Her şey için çok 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 teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sizlerle tanıştığımız için çok memnun oldum tekrardan.
Aynen, ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Güzel otel. <laughs> Güle güle görüşürüz arkadaşlar.
Daha müsait bir zamanda geliriz.
Otelin ismini de size çekmek istedim çünkü gerçekten çok memnun kalacaksınız. Şimdi Alaçatı'ya geldik. Yine kalmaktan vazgeçtik arkadaşlar. Yine de kalmayalım. Gidelim artık evimize. Ama giderken de bir Alaçatı'ya uğrayalım dedik.
Artık kızımı özledim, kızımı.
Bir de yarın melekler büyük ihtimal Artvin'e gideceklermiş. Bu yüzden de mecburen gitmemiz gerekti. Oy anam oy. Şimdi yo şeydeyiz. Alaçatı.
Sen neden çok alacaksın?
Her yerde bir tanıdık görmesek olmaz tabii ki de arkadaşlar. Şimdi Alaçatı'da biraz geziyoruz. Ee, Aden isteği üzerine hamburger yemeğe oturduk yine. Bir de canımız çok fazla midye dolma istedi. Midye dolma yemeği yiyeceğiz. Hüseyin kokoreç falan yiyecek. Böyle Alaçatı'da bir mekana oturduk şöyle. Gayet güzel, sakin bir yer.
Bir tane de hamburger hamburger alalım mi?
Öyle işte.
Hamburger.
Bir tane de hamburger olsun.
Oo, ayı bak.
Böyle sıcak mı? Bunu ısıtalım ama. Dışarıdan getireyim. Dışarıdan olabilir.
Evet anne.
Make Ice için iki bardak istesene.
İki tane.
Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.